Evet arkadaşlar, son R L kaynaksız R L devresi sorusuyla daha beraberiz. Ee, burada şu, şu devreyi vermiş. Demiş ki I T'yi T büyüktür sıfır anında I T'yi bulunuz demiş. Şimdi bundan yorum yapalım. İlk baş T küçük sıfır için, için T küçük sıfırda burası kapalı. Burası kapalıysa D C devrede ne oluyordu? Ee, bobin kısa devre oluyordu. Burası kısa devre olursa bakın şurasındaki şu beş ohm niye? Ee, kısa devre olacak. Niye? Şurası aynı düğüm olmuş olacak değil mi? Burası kısa devre olacak ya. Burası kısa devre olursa aynı düğüm olacak. Burası kısa devre olacak. O yüzden burayı da kısa devre yaptık. Şimdi buradan yola çıkarsak, e, biz şuradaki I T'yi bulacağız. O zaman şu yirmi dört ile sekiz birbirine paralel. yirmi dört çarpı sekiz bölü yirmi dört artı sekizden, e, ne yaptı? yirmi dört çarpı sekiz bölü otuz iki yaptı. Şunlar sadeleşti dört. Buradan, e, altı geldi arkadaşlar. E, altı ile on iki. Yani şöyle oldu. Yukarı doğru on beş amper. on iki ohm. altı ohm. Biz şu an şu on iki ohm üstünden geçen akımı bulacağız arkadaşlar. Bunu nasıl bulabiliriz? altı çarpı on iki pardon. altı çarpı on, şu on, altı bölü altı artı on iki çarpı şu akım on beş. Burada bu yaptığım formül ne diyecek olursanız, e, hani akım bölme formülü söylemiştim ben size daha önce. E, bir akım geliyorsa bir düğüme iki farklı dirence giderken şuradan geçen akımı bulurken karşısındaki direnç bölü iki direncin toplamı çarpı gelen akım. İşte bunu yaptık. Buradan da ne yaptı arkadaşlar? altı bölü on sekizden bir bölü üç, on beş bölü üçten beş amper eşittir I sıfır. Yani I sıfırımız beş ampermiş. Bunu bulduk. Sorunun yarısını da çözdük. Şimdi T büyüktür sıfır için burası açılıyor. Burası açılınca buradan, e, akım akmıyor arkadaşlar. Şimdi o zaman ne oluyor? Öyle olunca şu bobinin şu iki uçları arasında neyi bulacağız biz? R eşi bulacağız. Neden? Neden R eşi bulacağız? Bize I T'yi soruyor. Bobin üstünden geçen akımı soruyor. O da neydi? I T eşittir I sıfır E üzeri eksi T bölü tau'ydu. Tau'muz neydi? Tau eşittir L bölü R equaled. Bobinin iki ucu arasındaki R equaled. Bobinin iki ucu arasındaki R equaled'ı da işte bulalım şimdi. Ee, on iki ile sekiz yirmi yapıyor. Şuradaki beş de buna paralel. Yani şöyle yapıyor. Şurası şöyle yirmi. Şurası da beş paralel.
yirmi çarpı beş bölü yirmi beşten dört ohm R equal. Bobinimiz ne arkadaşlar? Bobinimiz de iki Henry. O zaman tau'muz ne? iki bölü dörtten bir bölü iki. E, I sıfırı da buluyorduk. I sıfırı biliyoruz. Tau'yu buluyoruz. Biliyoruz. E, o zaman niye duruyoruz? Yapalım. I T eşittir. I sıfırımız ne? beş. Bakın bulduk. beş E üzeri eksi T bölü tau'muz ne? bir bölü iki. Bu da ne yapıyor? Ters çevrilip çarpılırsa beş E üzeri eksi iki T yapmış oldu. Bu bizim I T'miz. Çözdük. Son kaynaksız R L sorusunu da çözdük. Bundan sonra zaten çok bir konumuz kalmadı arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur.